Evet arkadaşlar.
Tek blok kaldık bu arada.
Ya hayır, yapma bunu.
Dur bir dakika vurma, ben öleceğim. Ben, benim de, benim de eşyalar var.
O zaman hayır, bende de eşyalar var.
Ben seni kestim.
Ya çık dışarı çabuk.
Bir meşale atayım şuraya.
Oğlum dışarı çıksana. Niye meşale atıyorsun? Çıkacağız zaten, kapatacağız orayı. Yukarısı direkt şey, en yukarı. Neyse. Benim eşyalarımı bana tekrar atar mısın?
Dur meşale atacağım. Babo.
Niye meşale atıyorsun?
Ya oğlum reklam çıkıyor bana. Dur ben D N S kodu açacağım. Ben şeyde misin şu an? Kayıtta mısın?
Evet.
Hayda. Arkadaşlar Kıvanç Kıvanç <laughs> eşyalarını alamadı benden hala. Ben vereceğim birazdan onu. O da bana verecek.
Nerede olduğunu da unuttum.
<laughs> O da bana verecek.
Nerede olduğunu da unuttum. Ver. Neyse.
Sen, sen bana ver.
<laughs> Hmm. Evet. Şu an arka planda ne olduğunu düşünemezsiniz bile.
Reklam geçilmiyor.
Evet, çok acayip şeyler oluyor şu an. Neyse tamam, devam edelim ya.
D N S kodumu girdim de. Oyuna girim, oyuna yeni giriyorum ben.
Hadi. Oyuna girer girmez üstünü kaz.
Oğlum.
En üstünü, şurayı. Kaz. Heh, tamam. Artık çık bir, ben de senin yanına ışınlanayım.
Oğlum biz kılıçlı şeyle... Oğlum videodayız. Kıvanç, Kıvanç biz niye kılıçlı şeyli bir şekilde saklandık? Ekipmanımız da var yani.
Oğlum oyundan çıktık ya, o yüzden. Hı, selam.
Ben senin olduğunu düşündüğüm eşyaları yolluyorum.
Okey.
Al yolladım. Çukura.
Bir de benim odunlarım vardı.
Hı.
Ama şey otuz altı tane mi neydi?
kırk altı. Al attım.
Tamam.
Toprakların içinde bak.
Tamam.
Ver ağzına mermi.
Ya.
Dışında toprakların. Hah, tamam. Ver ağzına mermiyi bakalım. Geçen bölüm izleyin anlarsın. Bize reklam yapıyoruz yani anlasın. Ev mi yapsak artık boş boş.
İşte o yüzden en son ev arayışı arazi arıyorduk en son. Çünkü bende bayağı odun da var.
Ben de topluyorum azıcık odun.
kırk altı tane toplam. Aha koyun. Ya huş ağacıymış. Çok gıcık oluyorum böyle olunca var ya.
Ben huş ağacını hiç sevmiyorum.
Hoşuma gitmiyor. Küçükken çok severdim. Beyaz rengi.
Allah Allah.
Hoşuma gidiyordu.
Sen niye ayrıldın? Yine.
Elim çarptı.
Hmm.
Küçükken çok severdim işte, beyaz rengi hoşuma gidiyordu.
Hı hı.
Bir de Aykut Sönmez de çok seviyordu beyaz odunu. Aykut Sönmez.
Hmm.
Aykut Sönmez'i biliyor musun?
Hayır. <laughs>
Aykut Sönmez.
Ya mavi slime değil mi işte?
Ha evet, mavi slime işte Aykut Sönmez.
Ha tamam.
Mavi slime de çok seviyordu onu.
Oğlum bize ondan önceden parkurunda oynadık ya sen.
Ha, biz mavi slime'ın parkurunu oynuyorduk. Bu arada mavi slime YouTube bırakmadı hala. Abi mavi slime bir tane yayında yüzünü gösterdi. YouTube yayınında.
Hmm, ben görmedim onu. Çünkü bakmadım.
Bayağı sakallı, kel, yaşlı bir şey.
Oha.
Ben çok genç sanıyordum.
Ben de öyle düşünüyordum ama.
Tipi hiç beklediğim gibi değilmiş. O yüzden ben tipini unuttum kendi kafamda.
Hmm. <coughs>
Ben tipsiz daha çok seviyorum. Tipini görmeyi isteyemedim.
Tipsiz.
An anladın sen yani. Tipini görmeden.
Evet.
Şu değil mi?
Arkadaşlar bu... O evet o. Bu, bu arada arkadaşlar geçen turdaki gibi aşırı boş yapmayacağız.
Hmm.
Bugün bugün Dündar Dinç gibi devrimci olacağız.
Dündar, Dündar Dinç'i bilmiyorsanız
<laughs> Cihangir var izledi.
Short Shortslarımızı izleyebilirsiniz.
ee, evet.
Anladın.
Yani ben senin böyle izledi abi.
Dikkatli dinlenmek dedim.
Dimdik Dündar Dinç.
Dündar Dinç, Dündar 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 Dinç.
Dimdik geliyoruz. Sert ve dik.
Dikkatli dinlenmek dedim dedik. Dediğin dedik. Sana kaç odun oldu?
Bakacağım şu ağacı kestikten sonra. Ee, bakayım. Ee, bir stek artı iki tane.
Dur bir dakika, beni bekle, hiçbir şey kazma şu an.
Niye?
Sakın. Ben de bir stack artı iki tane topladım. Hadi bunları çevirelim.
Hepsini mi? Ben hepsini çevirmeyeceğim.
Hı hı. Niye?
Kolon da yapacağız ya.
Kolon? Ha kolonda mı? Ben hepsini çevir. O zaman sen hepsini çevirme, ben hepsini çevireyim.
Tamam ben ben, ben birazını çeviririm belki.
Ee, ben de dört stack odun oldu.
Çok iyi.
Hele hele hele.
Tamam şimdi
Ya le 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 la.
artık kendimize bir şey bulalım.
Oğlum, D N S kodunu da girdim.
Hmm.
Reklam çıkıyor hala ya.
Hmm. Biraz sıkıntı. Neyse. Hadi arazi bulalım artık. Tamam sen şey yap. Crafting table da şurada alırsın.
Ah sarılar vah sarışın. Öyle bir şey var ya aklımda, çok sinir oluyorum.
Hmm, nereye gitsek? Nereye gitsek?
Şeker kamışı alayım.
Al bakalım.
Gelecekte lazım olacak bu arada.
Hiçbir şey için lazım olmayacak.
Olacak.
Ne için? Pasta mı yapacağız?
Hayır. Ee, şey, e, şey için.
Ne için?
<laughs> Büyü masası için.
Büyü masasını da şeker kamışını ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın?
Ya kağıt yapıp kitap yapıp kitaplık yapacağız onun etrafına koymak için.
Kitaplık mı yapacağız yani onu? Oo, mızrak ve bakır.
Mızrak mı?
Aha.
Helal. Helalsin. Sende yatak var mıydı?
Türksel götüne sok, tamam mı o reklamını?
Sende şey... E...
Ya oğlum reklam çıkıyor ve reklam çıktıkça beni oyundan atıyor. Çok sinirliyim şu an.
Hmm.
Reklam engelleme seçeneği yok. Sen nasıl reklam çıkmasını engelledin?
Arkadaşım bir uygulama yükledi. Ondan ayarladı.
Bir baksana, ben de yükleyeyim.
Ama ben onu şu an sildim. Hala çıkmıyor.
Ben dur bir dakika, iki dakika çıkıp bir bakacağım nasıl kaldırılabilir.
Tamam. Ben de arazi arıyorum.
Ay, çok hızlı yazıyorum.
Harika hızlı yaşıyorsun kardeşim. Sen bana ışınlanır. Yok, ben seni ışınlarım sonra.
Abi götüne sok D N S'i. Ben D N S dedim olmuyor.
Diyor ya.
Hmm. Bir aha köy buldum. Yes.
Aa dur bir dakika, ben de geleyim. Her şey letleme, lootlamadı, ben de geleceğim.
Ya biz bunu abime aradık, abim yüzümüze kapattı.
Ne var? Efendim?
Geliyorum bir dakika.
Tamam geleceksin. De ben ben yatayım bari. Gece oldu. Sende yatak var mıydı?
Vardı.
Tamam o zaman sana yapmıyorum.
Hmm. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Şimdi kedi de var. Oy, neyse.
Ben ChatGPT'ye soracağım.
<laughs> Tamam. Bu oyunu ilk yüklediğinizde arkadaşlar sıkıntı oluyor. Reklamda özellikle. Ama sonradan düzeltebiliyorsunuz. Hı, tamam. Her yeri lootlamıyorum. Sen seni bekliyorum şu an. Biraz. Evet, bileme taşı bulduk. Biraz daha gezelim. Hmm.
Aa,
Evet, güzel. Çok güzel. Kazmam kırıldı. Açlıktan neredeyse geberiyorum. Turp da karın doyurmuyor. Oha.
olmuş olması lazım.
Cihangir baksana.
Aa, göster.
Ev, ev için güzel değil mi?
Oğlum elini göremiyorum. Elinden göremiyorum.
Şu düz bir arazi.
Oo çok iyi.
Hem köye de yakın.
Değil mi değil mi? Köyden hem hayatta karlı köyden şey.
Ben senin yanıma ışınlayayım.
Bir daha çıkmayacağını umuyorum. Ben de geldim arkadaşlar.
Şunlar kimi? Steve kimi? Steve. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak köy, asıl köy şu taraf. Bu, buradan çıkılmıyor tabii de. Neyse artık lootlayalım birazcık.
Evet. Sen P U B G oynuyorsun.
<laughs>
Aa, golem keseceğim.
Tamam.
Aa,
Aa.
beni çağırsana.
Dur gel. Hı. Gel eşyalarını al.
Şerefsiz golem.
Eşyalarını almadım bu arada.
Oğlum bu adam insanların dostu değil mi? Niye bana saldırıyor? Ben hayvan mıyım?
Köylülerin golemi ya. Sen yapmış olsaydın saldırmıyor.
Biz golem mi yapsak? Evimize.
O daha şey ama neyse. Onun için biraz demir zengini olmak lazım.
Ha.
Yani.
Dört blok demir lazım.
Şu an
Bir altı.
ee,
Hı.
on üç demirimiz var. Ben, bende on üç demir var.
Ve bende de hiç demir yok. Niye? Çünkü sürekli öldüm. Geçen bölümlerde.
Evet, ben turuncu ev aldım bu arada. Turuncu ev aldım değil, turuncu yatak aldım.
<laughs>
Ben turuncu ev aldım demek.
Evet. Kaç lira? Kredisi ne kadar? Kaç lira?
Bir ay.
<laughs> Golem baba seni dövmesin yoksa.
Evet. Çok komik değil mi? Çok komik. İyi yaptım.
Evet.
Merhaba çocuk. Merhaba İnek kardeş. Çok şanslısın İnek kardeş. Çünkü evinde salya bozulsun. Yiyor.
Saniye.
Hıyarla konuşuyor.
Hmm.
Vay hıyar vay.
Vay ya.
Vay hıyar vay. Tamam, çok kötü espri yeter.
Artık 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 yeter.
Yeter, espri yeter abi. Artık ciddileşelim. Bu ciddiyiz mesela şu an. Ciddilikten patlıyoruz patlıyoruz.
Evet. Koy.
Hmm.
Aa, altın elma. Ama yapmayacağım.
Ye-
Boşa harcamayacağım.
Altınları mı?
Aynen boşa harcamayacağım.
Hoş geldin işte.
Altınları boşa harcamayacağım için
Niye?
şey yapmayı planlıyorum.
Annemler dışarıda.
Ne yapmayı?
Ben ne yapmak için almıştım elime?
Neyi?
Aa, kalkan yapabiliyormuşum. Kalkan yaptım hemen.
İyi güzel. Hayırlı olsun.
Ben
Ben bu arada kalkan benim vazgeçilmezimdir yani ilk başlarda.
Yani baban geldi.
Kesinlikle.
sana da yapayım mı? Al yaptım sana da.
Allah bir demir yani. Teşekkürler. Bir de bana gönderirsen.
Ben ne yapacağımı unuttum bak şimdi. Kapıyı kapatsana iki dakika.
İyi tamam.
Oğlum ben ne yapacağım?
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Oğlum ben ne yapacağım? Hayda unuttum. Ha, ekmek. Ekmek. Abi. Bir saattir
Deseydim ben kapatırdım ya.
bir saattir diyorum ekmek mi yapacaktım ben ne yapacağım?
Bana neyse.
Al.
Teşkur. Ne yaptın? Ha.
Yine reklam çıktı. Abi sinir oldum.
Ama en azından azalmış şekilde.
Ama her türlü sürekli gir çık gir çık olmaz ki.
Evet.
Attım değil mi ben sana kalkanı?
Tam atacaktın, araya Turkcell girdi.
Şerefsiz Türkçe. Ah.
Sağ olasın. Ben de takayım. Birazcık ekranı kapatıyor ama yapacak bir şey yok.
O da çok azaldı.
Hı hı.
Şöyle çömelince oluyordu değil mi? Kullanıyorduk.
Evet. Çömelince iskeletler hiçbir şey yapamıyor sana.
Hatta sen onları atamıyorsun onlar sana saldırınca. Değil mi?
Evet.
Beni sektiriyorsun.
Sektirme. Neyse.
Çok komik.
Evet çok...
Biraz bir crafting koysana. Dark Soul. Ha tamam. Teşekkürler.
Köylü köy, köylüyü sömürüyorum.
Şöyle aferin ya. Darari darari.
Danani danani dan. Danani danani dan.
Anani anani. Lan dur anani. Ne oldu benim köpek? Lan dur anani. Ekmek. Ekem yaz. Yok Ekrem. Silivri soğuktur.
Aa şey, mahalledeki Ekrem'i hatırlıyor musun?
Silivri soğuktur.
Cenk, mahalledeki Ekrem'i hatırlıyor musun?
Öyle bir yok mu anladım.
Var. Küçük çocuk, unuttun mu? Ara, akülü arabası vardı.
Ha Ekrem.
<laughs> Durmuş Ekrem.
Durmuş Ekrem. Durmuş imam.
Bir de Body Ekrem vardı şeyde, filmde. Neyse bilmem, boş ver. Şu an çok başka yerlere gidiyor konu.
Ya yeter abi. Reklam ayı bitirmişsin tamam mı Türkçe?
Yok gibi bir internetim var abi.
Yok. Tamam, Vodafone'a geçmiyor.
Şu an sen de mi Turkcell'den Vodafone'a geçtin?
Evet. Çanı çalma.
Ben Turkcell'den bir kullanıyorum. Memleket paylaşıyorsun ama tablette Turkcell dükkanı çıktığı için sinirleniyordum.
Anladım. Ben de sinir olurdum. Ya şu köydeki en iyi şeylerden biri de saman balyaları ya. Neyse köyü sömürmek güzel değil.
Abi D N S'i hackliyoruz şu an. Bak bunu unutma. doksan dört yüz kırk on dört on dört.
doksan dört yüz kırk doksan dört yüz kırk on dört on dört.
Neydi? Ah, teşekkürler.
Ben bizim yerleşeceğimiz yere gidiyorum artık. Çok lootlayacak bir şey yokmuş zaten sandık.
Demircisi yok mu?
Dur bakayım, karşı tarafta bir yeri daha var. Demircisi yoksa bence artık yavaştan ev yapalım.
Evet, demircisi varsa da bir demirciyi de vururuz.
Ben demircisi varsa uğruyorum.
Şimdi çıkmaması lazım artık. Wi-Fi'yi hackledik. Hacklemedik de yani. Kodu falan girdik işte. Ne hackledik? Geldim. Şükürler olsun ki geldim. Demircisi olması lazım bu köyün. Oğlum demircisiz Minecraft köyü mü olur bir kere?
Oluyor <laughs> maalesef.
Abi o demircisiz nadir köylerden biri de bize denk geldiyse şansımız şansımızı anladın sen.
Bir de bu şey çöl, normal çöl değil ama ne çölü?
Ha, normal çöl değil.
Köy. Köy. Şey köyü burası. Savanna.
Savan ne? Öleceğim.
Yapma.
Savan nine.
Benim şu an dört kalbim var. Ve yükselmiyor.
Aa bak bu köyün demircisi var. Bak.
Yeee.
Bu demirci değil mi?
Evet. Ne bu?
on bir zümrüte büyülü demir kırıcı veriyor.
Silahtar.
Ama işte şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Bu adamın evi nerede?
O silahtar değil mi o zaman?
De- demirci değil mi? Oğlum demircisi buraya geldik değil mi?
Ben yukarı çıkıyorum bir de.
Oo dur bir dakika, senin kaç tane kömürün var?
Hı. Dur bir dakika.
Bir ticaret dönecek çünkü burada.
Hmm.
Şimdi on iki kömüre bir zümrüt veriyor.
on beş kömürüm var.
on iki kömüre bir zümrüt veriyor.
Hmm.
on bir zümrüte bir büyülü kılıç veriyor.
Oo.
on iki kömür şimdi. Bende bir stek kömür var.
Bende on beş tane var.
Kaç tane ediyor o zaman? Bir.
Aa, kömür buldum. Şansa bak.
Kaç tane?
Dur bir dakika. Kazma yapmam lazım.
Sen şeyi hesapla, kaç tane ediyor?
Ee, beş. beş zümrüt.
Abi beş zümrütçük mü?
Evet.
Evet o zaman.
Ee, dur bakayım. Ben de şey buldum.
Neyi buldun?
Kömür. Belki çıkar birazcık daha.
O damarsa iyidir.
Daha üç tane buldum şimdilik.
Damar değildir bence o.
dört.
Damar olabilir.
Hoş geldin. Oh. Kanka.
Pardonistan.
Lütfen. <clears throat> Bayağı da çıktı ha.
Abi koskoca yatağı adam elinde taşıyor. Steve.
<laughs> Oyunun birazcık fiziği şey ama mesela bloklar havada durabiliyor falan.
Bloklar.
Bloklar.
Bloklar mı Kıvanç? Bloklar.
Blok.
Sen niye blok falan diyorsun? Gol. Ya reklamını. Reklamını da seni kimse amına koyayım seni.
Hmm.
Craftsman oyunun in- internetsiz oynanıyor mu Craftsman?
Oynanıyor ama biz bağlantı kuramayız o zaman.
Ha.
Çünkü ev internetinden bağlanıyoruz ya birbirimize.
Chat abi düzgün konuştuk ya ben ama.
Aha sandık. Şu köydeki
Abi ben birkaç